Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala ekmel Resulü seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tılsımlar Mecmuası yirmi ikinci söz, ikinci makam, elli üçüncü sayfa. Beşinci lema, nasıl ki bir kitap eğer yazma ve, me- ve mektup olsa, yani birisi eliyle o kitabı yazsa, onun yazmasına bir kalem kafidir. Bir katip bir kalem ile o kitabı yazar. Eğer basma ve metbu olsa, matbaadan basılmış olsa, o kitabın hurufatı adedince kalemler yani demir harfler lazımdır. Şimdi eski matbaaları ben gördüm. Ne şey yapıyorlar. Mesela bu, say- bu sayfaya göre demir harfler, çok demir harfler var. Bu sayfayı önüne, önüne alıyor. Bu sayfadaki harflere göre ne yapıyor? Sayfayı diziyor. Demir harflerden bir sayfa oluşturuyor. O demir harflerle oluşan sayfadan ne kadar sayfa basmak istiyorsa onları basıyor. O sayfa bittikten sonra başka bir sayfaya geçiyorlar. Bu kitabın hurufatı adedince kalemler yani demir harfler lazımdır. Ta o kitap teb'u edilip vücut bulsun. Çünkü o kitabın tabii için yani o demir harflerin hepsine ihtiyaç var. O demir harfler bir araya gelmedikçe, sayfalara göre dizilmedikçe, basılmadıkça o kitap ortaya çıkmaz, kitap olmaz. Eğer o kitabın bazı harflerinde gayet ince bir hat ile o kitabın ekseri yazılmış ise, eğer o kitabın bazı harflerinde gayet ince bir hat ile, bazı harflerinde gayet ince bir hat ile o kitabın ekserisi yazılmış ise, o kitabın çoğu yani bir harf içinde yazılmış ise, Sure-i Yasin, Lefz-i Yasin'da yazıldığı gibi, bazen Yasin kelimesi var ama bakıyorsun ki ince hat ile o Yasin kelimesinin içine yani Yasin suresinin hepsi yazılıdır. Yani Yasin suresini Yasin kelimesi şeklinde ince harfle, ince e, hat ile yazılmış oluyor. Hatta <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim Ee, İstanbul'da Fatih semtinde bir küçük mescit var. Küçük bir cami var. Ben kendim gördüm. O camide Bismillahirrahmanirrahim diye bir levha yazılı. Hüsamettin adında bir zat yazmış. O Bismillahirrahmanirrahim'i yakından bakıyorsun. Kur'an başından sonuna kadar o besmelenin içinde yazılıdır. Bismillahirrahmanirrahim'i yani Kur'an ile yazılmış. Tüm Kur'an ile yazılmış. Bismillahirrahmanirrahim'in içinde bütün Kur'an var. O vakit o demir harflerin küçüklükleri o tek harfe lazımdır. Ta o yani ince harflerle yazılmış olan yazılar tab edilsin, yazılmış olsun. Demek ki hadi büyük harf ile Yasin kelimesini yazıyorsun. Bir de o Yasin kelimesinin içinde bütün Yasin suresini küçük yani demir harflerle yazmak icap ediyor. Aynen öyle de bu bir örnek, bu bir misal. Misaller hakikatleri yani yakınlaştırıp fehmini, anlaşılmasını kolaylaştırıyorlar. Şu kitab-ı kainatı kalem-i kudret-i semedaniyenin yazması, Cenab-ı Hakk'ın kudret kalemi, kaleminin hiçbir şeye ihtiyacı olmayan ve her şey ona muhtaç olduğu Cenab-ı Hakk'ın kudret kaleminin yazması ve zat-ı ehadiyetin Allah bizzat kendi başına yani mektubu desen, bu koca kainat kitabı Cenab-ı Hakk'ın kudretinin mektubudur, kudreti onu yazmıştır desen, vücub derecesinde, farz derecesinde bir suhulet, bir kolaylık ve lüzum derecesinde bir makuliyet yoluna gidersin. Aklın kabul ettiği bir yolda gitmiş olursun. Çünkü kudretin yazıları mürekkeple değildir, cisimlerledir. Kudret konuştu mu, yazdı mı cisimleri yazıyor. Konuştu mu cisimler onun kelimeleri oluşturuyor. Konuşması cisimler oluyor. Eğer tabiate ve esbaba isnat etsen bu kainat kitabını, tabiate ve esbaba isnat etsen, dayandırsan, imtina derecesinde sohbetli, imkansızlık derecesinde zorluklu ve muhal derecesinde müşkilatlı, yine imkansızlık muhal derecesinde yani müşkilatlı Müşkilat ortaya çıkar. Ve hiçbir vehmin, kuruntunun dahi kabul etmediği hurafatlı, hurafalı şöyle bir yola gidersin ki tabiat için ha, hurafatlı bir yola, hurafatlı yani hurafa bir yola e, gidersin ki o da şudur. Tabiat için her bir cüz toprakta, o da yani hurafalı olan yönü de şudur. Tabiat için, yani ki tabiat bunu yazdı diyorsan, her bir cüz toprakta ve her bir katre suda, her bir damla suda ve her bir parça havada milyarlarca madeni matba, matbaalar, yani demirden oluşmuş matbaalar ve hadsiz manevi fabrikalar bulunması lazımdır. Tabiat için bunların bulunması lazım. Yani bütün otların, bütün bitkilerin, bütün hayvanların, bütün galaksilerin, bütün sistemlerin, yıldızların, güneşlerin her birisi için, yani onların için onları ortaya koyabilecek, yani madeni demirden olan matbaalar ve e, aynı zamanda <clears throat> e, makineler olacak ki, yani tabiat onlar ile, o imkanlar ile, o matbaalar ile, o makineler ile, o fabrikalar ile bütün alemdeki mahlukatı tabisin, bassın, çıkarsın, ortaya getirebilsin, bunları vücuda getirsin. Ta ki hesapsız çiçekli ve meyveli mesnuatın, çiçekli ve meyveli bütün sanatla yapılmış olan ağaçların teşekkülatına, yani meydana gelmelerine mezher olabilsin, onları meydana getirebilsin, onları ortaya koyabilsin. Ya böyle olacak, matbaa yani şey tabiat, bütün yani bu hava zerrelerinde, su zerreleri, su parçalarında, ondan sonra e, damlalarında, e, toprak zerrelerinde, ya bu kadar, bütün varlıklar kadar makina ve matbaaları, fabrikaları bulunduracak, ta ki tabiat onlar ile bütün bu varlıkları ortaya koyabilsin. Yahut ikinci bir yol, her şeye mühit bir ilim, her şeye muktedir bir kuvvet onlarda olduğunu kabul etmek lazım gelir. Evet, toprağın yani her bir cüzünde, suyun her bir damlasında, havanın her bir parçasında, parçasında yani bütün o varlıkları, alemdeki icat edilen, vücuda gelen bütün o varlıkları yapabilecek ihatalı bir ilim, her tarafı kuşatan bir ilim, her şeye muktedir, her şeye gücü yeten, yaratabilen, yapabilen yani bir kuvvet Onlarda olduğunu, o zerrelerden olduğunu, o toprakta, havada, suda bulunduğunu e, kabul etmek lazım gelir. Ta ki o ilim, o kudret ile yani o şeyler, o sular, yani hava, toprak, o eşyayı, o varlıkları icat etsin, ortaya koyabilsin. Ta şu mesnuata, yani sanatlı olan varlıklara hakiki mastar kaynak olabilsin. Yoksa bunları yapması, yapma, <laughs> yani ortaya koymasının imkan ve ihtimali yoktur. Çok gariptir değil mi? Yani Cenab-ı Hak esiri yaratmış, esirden. Esirden bütün bu mahlukat yaratılıyor. Onlardan atomları, atomlardan madeniyatı, madeniyattan bitkileri, bitkilerden hayvanları, hayvanlardan sonra insanları bu şekilde yaratmış. Yani adeta esir maddesi bir tarladır ve bütün alemi dolduran arş-ı alayı da, arş-ı ala da dahil olmak üzere yani o tar- tarlada yani yetişen mahsulattır. Eğer bunları Allah'a versen, Allah kudret kalemiyle hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, her şeyin ona muhtaç olduğu kudret kalemiyle bütün bu varlıkları esiri de yaratıyor, yazıyor. Onlardan da bütün bu varlıkları yaratıyor, yazıyor, icat ediyor, ortaya koyuyor dersin. Kolay, kolay bir yola, makul bir yola girersin, makul bir yolda gidersin. Ha, bunları eğer Cenab-ı Hakk'ın kalemine vermeyip, vermeyip, ondan sonra toprağın zerrelerine, havanın zerrelerine, suyun zerrelerine versen, o zaman ya diyeceksin ki bu hava, su, toprağın zerrelerinin yani içinde tabiatın bulundurduğu nihayetsiz matbaalar, makineler, fabrikalar var ki bütün bu esir maddesinden varlıkları oluşturup ortaya koyuyorlar. Esiri de yoktan var ediyorlar. <laughs> O da, o da mümkün değildir. Aa, e, e, bu da mümkün değildir. Veyahut diyeceksin ki bu hava, toprak, su zerrelerinde nihayetsiz bir ilim, nihayetsiz bir kudret, nihayetsiz bir güç var. Onlar adeta her birisi bir ilahtır. O ilahlar ne yapıyorlar? Bütün esiri de yaratmışlar. Esirden yaratılan, yapılan bütün bu varlıkları da halk ve icat etmişler diye kabul edeceksin. Ha, bu defa bir tek yaratanı kabul etmemek ile de ne oluyor? Bütün hava zerrelerinin her birisinde yani bir ilah bulunduğunu, her birisi belki bir ilah olduğunu kabul etmek mecburiyetinde kalırsın. Yani zorluklu, yani müşkilatlı bir yola, çıkmaz bir yola girmiş olursun. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin.
Çünkü toprağın ve suyun ve havanın her bir cüz'u, her bir parçası ekseri nebatata menşe olabilir. Bitkilerin çoğuna menşe kaynak olabilir. Zaten bitkiler ne oluyor? Onların zerrelerinden oluşuyorlar. Halbuki her bir bitkinin meyveli olsun, çiçekli olsun, teşekkülatı o kadar muntazamdır. Bitki dedin mi? Ağaç da bitki, bitkilerdendir yani. İşte her bir yani nebatın, bitkinin meyveli olsun, yani çiçekli olsun, teşekkülatı yani vücut bulmaları o kadar muntazamdır ki vücutları o kadar muntazam, düzenlidir ki, vücuda gelmeleri o kadar düzenlidir ki ve o kadar mevzundur, ölçülüdür ki ve o kadar birbirinden mümtazdır, birbirinden ayrıdır. Çiçeklerin, yani çiçekli bitkilerin, meyveli ağaçların hepsi birbirinden o kadar ayrı ayrıdır ki ve o kadar keyfiyetçe birbirinden ayrıdır ki, bir de keyfiyet cihetinde e bir elma ağacı ile bir armut ağacı, e bir nar ağacı, yani hepsi birbirinden, yani bir çam ağacı keyfiyetçe birbirinden ayrıdır ki her birisine yalnız ona mahsus, ona ait birer ayrı manevi fabrika veya ayrı birer matbaa lazımdır. Her birisi ayrı bir varlıktır. Tamam mı? Mesela bir yani hatta armut ağaçlarının her birisi diğerinin aynısı değildir. Her birisi için birer ayrı fabrika ve matbaa bulunması lazımdır ki o fabrikalar, o matbaalar, o bitkileri ortaya koyabilsin, basabilsin, meydana getirebilsin, yani netice verebilsin. Demek tabiat mastarlık, evet, mistarlıktan mastarlığa çıksa, tabiat mistarlıktan yani ölçü olmaktan, plan programda, programlıktan kaynak kaynak makamına çıksa, yapıyor yani hükmüne gelse, bir projedir o tabiat, o tabiata göre Allah işleri yaratıyor demese, belki bu yani bir kaynaktır tabiat her işi yapıyor desek, her bir şeyde bütün şeylerin, bütün varlıkların makinelerini bulundurmaya mecburdur. Onları yap- yapabilmek, onları basabilmek, onları çıkarabilmek için yani her bir varlık için yani makine bulundurmak lazımdır. İşte bu tabiatperestlik fikrinin esası öyle bir hurafattır ki tabiate tapmanın, tabiatı yaratıcı kabul etmenin fikri, fikrinin esası, temeli öyle bir hurafattır ki, öyle bir hurafacılıktır ki hurafacılar dahi ondan utanıyorlar. Ya hakikaten tabiat dediğimiz yani kavanin-i adetullah, Veya Kitab-ı Mübin dediğimiz, dediğimiz yani alemin içindeki, evrenin içindeki şuursuz kanunlar ya bu işleri yapabilecek durumda değil. Demek o, o kanunları da hazırlayan, o kanunlara göre bütün mahlukatı, bütün varlıkları, bütün sistemleri, bütün galaksileri, bütün semavatı arşla birlikte halk ve icat eden, yani nihayetsiz kudret ve hikmet ve ilim sahibi olan Allah'tır, başkası olamaz. Kendini akıl zanneden ehli dalaletin, kendini çok akıllı zanneden ve hakikaten bazen kendim bizzat görüyorum. Adam yani yanlış bir yola girmiş, yanlış bir yola girmiş, yanlış bir düşünceye sapmış, ateizme yani dahil olmuş, ateizm olmuş veyahut da mesela deizm olmuş, başka bir zihniyete girmiş. Biz ilk konuştuklarımızdan adam kendini göklerde görüyor ya. Öyle bir gurur, öyle bir enaniyet, öyle bir yani bilen adammış gibi ki yani herkesine tepeden bakıyor. Ama ne zaman ki yani onun o düşüncesini gerçekten tepede bakabilecek bir adamın işi olmadığını, ancak çukurda çukurda bulunan bir insanın, yani anlayışsız bir insanın yani bir düşüncesi olduğunu anlatıyorsa adam o zaman kendine geliyor. O zaman kendine geliyor. Ya demek ki ben kendimi çok yukarılarda görüyordum. Meğer ki çukurdaymışım. Fark ediyor. Elhamdülillah hidayete gelenler de oluyor. Evet. Kendini akıl zanneden ehli dalaletin, o sapıtan insanların nasıl nihayetsiz hezeyanlı, saçmalı bir akılsızlık iltizam ettiklerini gör. Bir akılsızlığı lüzumlu gördüklerini gör. İbret al. Ya hayretle, yani ibretle hallerine bak. Elhasıl nasıl bir kitabın her bir harfi kendi nefsini bir harf kadar gösteriyor. Bir elif kendini bir elif kadar gösteriyor. Ve kendi vücuduna tek bir suretle delalet ediyor. Kendi varlığıyla kendi varlığını gösteriyor. Ve kendi katibini on kelime ile tarif eder. O harf bir eliftir. Kendini bir elif kadar gösterir. Kendini tarif eder. Ama kendi katibini on kelime ile tarif etmiş oluyor. Çünkü o harfin yazılması. O harf diyor ki beni yazan vardır. Hem de beni yazan yazabilen birisi, birisidir. Hem de beni yazan hayat sahibi birisidir. Hem de beni yazan kalemi olan birisidir. Hem de beni yazan eli olan bir insandır. Hem de beni yazan gözü gören bir insandır.
Böylece bir elif kendi varlığına delaleti bir elif kadardır. Kendini göstermesi bir elif kadardır. Kendini bir elif kadar tarif eder. Ama kendi katibini on kelime ile değil, belki yüz kelime ile tarif eder, anlatır, gösterir. Mesela o harf benim katibimin hüsnü hattı var. Bak, beni yazan adam güzel hatı var. Ne diyor? Ve kendi katibini on kelime ile tarif eder ve çok cihetlerle kendi katibini gösterir. Mesela o harf benim katibimin hüsnü hattı var. Güzel hat yazıyor. Kalemi kırmızıdır. Eğer yazdığı elif kırmızı harfledir ise kalemi kırmızı kalem olduğunu, hem kaleminin, kaleminin var olduğunu, hem o katip insan olduğunu, hem o katip yani gören bir, bir insan olduğunu, şöyledir, böyledir der, kendi katibini belki yüz kelime ile tarif eder, anlatır. Yani. Aynen öyle de şu kitab-ı kebir alemin, alemdeki büyük kitap, kainatın her bir harfi, mesela bir insan kendine cirmi kadar delalet eder. Kendine cismi kadar. Ben kendi varlığımı cismim kadar gösteriyorum. Cirmi cismi kadar gösterir. Delalet. Ve kendi ve kendini kendi sureti kadar gösterir. Ben kendimi kendi suretim kadar gösteriyorum. Fakat Nekkaş-ı Ezeli'nin Allah'ın esmasını bir kaside kadar, bir kaside kadar tarif eder. Benim, ben de bir yazılmış bir harfim, bir veyahut da bir kelimeyim veya bir harfim. Benim de katibim var. Beni yaratabilen bir yaratanım var. Yaratabilen bir Halık'ım, Rabbim var. Ve hem de o Halık'ım hayat sahibidir ki, Mühyi ismi var ki o Mühyi ismiyle bana hayat vermiş. E Musevvir ismi var ki o Musevvir ismiyle de bana suret vermiş. E Müzeyyin ismi vardır ki benim vücudumu zinetli yapmış. E Muhsin ismi vardır ki bana yani nimetleri ihsanda bulunmuş. Ve hakeza bütün esma-i ilahiyeyi üç şekilde ya akisleriyle ya nakışlarıyla Veya numuneleriyle ben bir elif ol, bir harf olarak, bir elif olarak Rabbimin bütün hem zatının varlığını hem de bütün isim ve sıfatlarını, sıfat ve ya isim ve sıfatlarını ve şu an şuunatını bir kaside, bir kitap, kaside kitabı dolduracak kadar bir kaside ile onların hepsini tarif edip anlatıyorum. Ama kendi varlığımı kendi vücudum kadar gösteriyorum. Ve keyfiyetleri adedince işaret parmaklarıyla o esmayı, keyfiyetleri adedince yani e, şu kitab-ı kebir-i alemin her bir harfi, her bir harfi keyfiyetleri adedince, çünkü durumları var. O durumları adedince işaret parmaklarıyla o esmayı gösterir. Acıkınca yani aciz olduğunu, şey fakir olduğunu gösterir. Tok olunca e, Cenab-ı Hakk'ın rezzak olduğunu, yani rahmetini gösterir. Yani tok olunca rezzak ismini gösterir. E, hasta olunca yani Cenab-ı Hakk'ın yani o isminin tecellisine vesile olur. Şifa bulunca Şafi ismini gösterir. Ve hakeza. Her keyfiyat ile Cenab-ı Hakk'ın o keyfiyat denilen parmakları ile bütün Esma-i İlahiye'ye işaret edip gösterir. Ve müsemmasına, o isimlerin sahibine şehadet eder. Demek ki hem kendini, yani bir harf, kainat kitabının bir harfi, hem kendini hem bütün kainatı inkar eden felsefeci gibi bir ahmak yine Sani-i Zülcelal'in inkarına gitmemelidir. Hem kendini bir insan, hem kendini hem bütün kainatı inkar eden sofista, evet, safsatacı bir ahmak, safsatacı yani ne, saçmalayan, hezeyancı bir ahmak yine Sani-i Zülcelal'in inkarına gitmemelidir. Hezeyancı bir ahmak dahi Cenab-ı Hakk'ın inkarına gitmemesi gerekiyor. Niye? Kendi varlığı onu var eden Allah'ı gösteriyor ya. Ya. Evet.